Harfi olabilir ama gördüğünüz cezimler harfleri açığa çıkartarak okuyuş yapıyorsunuz. Burada zaten peş peşe iki tane harfimiz gelmiş. Galgale. Bakın bugün ne dedik? Galgale çalışacağız dedik. Daha çok ne var burada? Kelimenin ortasında da B var, sonunda da B var. Ortasındaki gelen galgaleyi galgale suğra dedik. Küçük galgale demek. Galgalenin aynısı B kelimenin sonunda var. Burayı da galgale kübra dedik. Yani büyük galgale demek. Arkadaşlar şunu uygulayın. <clears throat> Şunu uygulayalım. Beraber yaptığımız vakitte. Lehumul ebvab. B, B. O B'lerde çok özellikle vurgu yaparak okuyuş yapmamız gerekiyor. Lehumul ebvab. Eb, ebvab değil. Lehumul ebvab. Tamam, burada galgale sura yaptık. Sonunda galgale kübra yaptık. Arkadaşlar ikisinde de ne yaptık? Galgalimizi yaptık. Peki burada başka bir kural daha var. Buna da dikkat değinelim. Nur Ağacı hediye göndermeyelim lütfen. Hani oraya hani hediyeyle işimiz olmasın arkadaşlar. Ne dedi? Arkadaşlar şunu yapıyoruz. Kelimenin sonunda lütfen B harfini B harfini sükünleyeceğiz. Bu sükünümüzün ismi sükünü arızdır. Durulduğu vakitte ortaya çıkan sükün, geçildiği vakitte kaybolan süküne arkadaşlar, ya Nur Ağacı lütfen, lütfen kardeşim, tamam. Bizim şu an öyle bir derdimiz yok yani. Arkadaşlar hani biz bir kelimenin ayetin sonu, kelimenin sonunda bir harfi sükün yapıyorsak bu sükünü nereden getiriyoruz? Sebebi metten getiriyoruz. Sebebi met iki tanedir. Hemze ve sükün. İşte bu sükün oradan geliyor. Sükünü arız. Vakfen sabit, vaslen sakıt. Durulduğu vakitte ortaya çıkan sükün, geçildiğinde kaybolan süküne sükünü arız diyoruz arkadaşlar. Sonunda geldiği için kelimenin sonunda arkadaşlar biz bir önceki harfe bakarız. Burada harfi metten elif olduğundan dolayı buraya da metti arız yaparız. Bunu dört elif miktarı, iki elif miktarı, bir elif miktarı kadar çekmeniz caizdir. O yüzden okuyuşlarımız hızlı olduğu vakitte lehumul ebevab bu kadar çekmeniz de yeterlidir. Yani illaki biz burada okuyoruz diye böyle yapmanız şart değil. Bu tabii ki bir tahkik okuyuş olur. dört elif miktarı uzatılır. Hızlı bir okuyuş olur. bir elif miktarı uzatılır. Şuradan beraber yapalım. Cennati adnin müfettaheten lehumul ebvab. Bu kadar. Yani hiç abartmaya böyle Cennati adnin müfettaheten lehumul ebvab.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Sadece normal bir okuşlarda hızlı bir şekilde okuş yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Müttekiine fîhâ yed'ûne. Arkadaşlar yine burada mütteki, müttekine. Arkadaşlar bakın müttekiine, buradaki hemzeyi ayırmazsan direkt çıkacak ses şu olur. Müttekine, müttekine, yani i'yi orada hemzeyi birazcık daha vurgu yaparak ortaya çıkartmamız gerekiyor. Bu arada böyle hemzelerde uzatma olursa arkadaşlar bu meddi neydi arkadaşlar? Neydi meddi? Yani meddi tabidir de çok da sizi ilgilendirecek bir mesele değil. Ben o teferruatına meddi bedel de yani size bunu anlatmama gerek yok. Hemzelerde uzattığınız vakitte bu meddi bedeldir arkadaşlar. Ama meddi tabi olarak uygulanır. Ama burada hemzeye vurgu yapın. Müttekiine, müttekiine. Kef harfi dilimizin kökünden çıkacak arkadaşlar. Boğazımız önünde dil var ve kef harfiyle kaf harfini müttekiine, müttekiine fiha. Hemzede meddi tabi var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Burada müttekiine fiha, fiha, fiha hatalı bir okuş. Fiha yorgun bir h, bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabi yapıyoruz. Yed'ûne fiha. Yine burada galgalimiz var. Kelimenin ortasında arkadaşlar galgali sura, yed, eb, yed. Bunlarda çok özellikle dikkat edeceğiz. Galgali çalışıyoruz çünkü. O yüzden yapmamız gereken kurallardan bir tanesidir. Aynen öyle. Müttekiine fiha yed'ûne fiha bifâkihetin fiha bifâkihetin. Arkadaşlar normalde burası böyle okunmaz. Bifakihetin diye bırakılmaz. Kesinlikle bir sonraki harfimizin, bak ben hiç buradan bakmıyorum ama eminim ya idgamı me'al vardır ya idgamı bilagunne vardır ya da burada iklaf var, bilmiyorum yani bakmamız lazım. Dolayısıyla biz bu tenvinden sonraki harfimiz neydi Zeynep abla? Kef harfi arkadaşlar ihfadır. Siyah. Bravo. Arkadaşlar tenvinden sonraki gelen harfimiz her zaman tecvid kuralı, bir sonraki harfe bakıyoruz. Kef harfi ihfa harflerinden bir tanesi. Dolayısıyla biz burayı bifakihetin şeklinde değil, bifakihetin kesiratin, bifakihetin كَثِيرَةٍ وَشَرَابٍ. Arkadaşlar burada ihfamızı yaptık. Kesiratin hükmü ra kalın olarak okuduk. Tenvinden sonraki gelen harfimiz her zaman yine tecvid kuralı. Burada da burada ihfa harfi varken burada da idgam-ı me'al gunne harfi var. Söyledik. İdgam buradaki harfimizi buraya katmak, vav harfini dudaklarımızda uzatarak okumaktır arkadaşlar ve gunneli bir şekilde okuyuş yapıyoruz. بِفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ وَشَرَابٍ. كَثِيرَةٍ وَشَرَابٍ. Gargal üzerinde çalışıyoruz. Yine idgam-ı me'al gunneyi yaptık. Ve hükmü ramız kalın. Arkadaşlar sonda ne vardı? Ülke abla. Arkadaşlar burada ne vardı? B harfimizde tenvin olmasına rağmen tenvin ortadan kalkar. Sükûnü arız ortaya gelir. Çünkü duruş yapıyoruz. Bu sükûnün ismi zaten ortaya çıkan. Böyle tenvin olup olmaması hiç önemli değil. Ben duruyorsam, vakıf yapıyorsam, vakfen sabit oluyorsa, vaslen sakıt oluyorsa, durduğumda ortaya çıkıyorsa, geçtiğimde kayboluyorsa buna sükûnü arız diyoruz. Bu tenvini şöyle yapmayın. Meddi ivaz gibi bir tanesini atıp ve şerabi gibi bir duruş yapmayın. Burası ve şerab. Evet. بِفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ وَشَرَابٍ. Meddi arız var arkadaşlar. Çünkü B harfinden bir önceki harfimiz neydi? Harfi metten birisi. Evet, hediye göndermeyelim. Sadece yayını takip edelim. Aleykümselam ve rahmetullah. Şu ayeti de yapalım. وَعِنْدَهُمْ. Arkadaşlar burada sakin nundan sonraki gelen harfimiz hangi tecvid kuralıdır? Bakalım. Ee, ilk defa aramıza katılan arkadaşlar da yazabilirler. Arkadaşlar burada bilenlerin yazması değil, bilmeyenlerin cevap vermesi. Hocam ben bilmiyorum bile demesi benim için önemlidir. Bak zaten yapıyorum. Sakin nun ne yapıyorum? Genzimizde saklayarak okuyoruz. وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ. İhfamız var. Çünkü sakinden sonra gelen harfimiz dal harfi, on beş tane ihfa harfimiz var. Kelimenin sonunda bir mim harfi görüyorum. Bu mim cezimli ise yine bir sonraki harfe bakarak burada şunu yapar mıyız yapmaz mıyız arkadaşlar? Doğru mu yanlış mı yazmanız yeterli şu okuyuşta. Şu okuyuş doğru mu? وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ. Burada ben doğru mu okudum yanlış mı okudum yazabilirsiniz. Yapmayız. Neden yapmıyoruz arkadaşlar? Çünkü mim izharlıdır. Yani mimin izharı. Hocam nasıl bildik biz burayı? Arkadaşlar bu tecvid kurallarında şu vardır, unutmayın.
Her zaman kendisine de bakılır ama genel itibariyle yüzde doksan bir sonraki harfe bakılır. Burada mim cezimli ve bir sonraki harfimiz iki tane harf olursa sadece tutunarak okunur. Bunlar B ve mim harfleridir. Arkadaşlar bu iki harfin haricinde tamamen biz orada ne yapıyoruz? Mimi açığa çıkartarak mimin izharını yapıyoruz. Tutmadan okumak demek. Arasındaki tek fark bu. Tutma. Neyi tutma? Mim harfini tutarak gunne yapma demek. <clears throat> وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ. Arkadaşlar buradaki d harflerimiz çok kalın olacak. Sat harflerimiz kalın. Kaf harflerimiz kalın. Qasiratu tarfi. Böyle si, si değil. Tam böyle gasıra tam da değil. Hafif böyle i ile gireceğiz sese, i ile çıkacağız inşallah. Daha çok ne arkadaşlar? Kalın bir ses vereceğiz. وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ. Buradaki d harfi de çok kalın, çok sert, dilimizi üst damağımıza değ- değdirerek, istila harfleri zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar nedir bir de böyle tefhim ağız dolusu harfimizi doldurmak, dilimizi üst damağımıza değdirerek yerinde çıkarttığınız vakitte doğru bir okuyuş oluyor. İnce harfleri zaten genel itibariyle hepiniz çıkartabilirsiniz. Ama kalın harfleri çıkartmak gerçekten okuyucu, dinleyiciyi hem rahatlatır hem de güzel bir güzel bir mahreçle okuyuş yapmış olursunuz. Qasiratut tarfil şeklinde D harflerimiz kalın. Bu hükümra burada arkadaşlar kalın olacak. Qasiratut dar, hayır, dar kalın olacak orası. Et rab. Yine son harfimizde ne var arkadaşlar? Evet arkadaşlar şöyle, normalde burası her türlü kalın harfimiz olması gerekiyor. Yani ga, harf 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 kalın. Üstünde gelse, esrede gelse s, yani s değil s. Böyle tam s, ga, sıra, hayır. O zaman yine harfin şeyi incilir. Ga, s, yani harf kalın, I ile uzayıp i ile bitireceğiz. Kalınlığından hafiften inceye doğru tam böyle I sesi vermeyeceğiz. Tam olarak i sesi de vermiyoruz. Ga, sıra mı? Hayır, tam dediğim gibi, izah ettiğim gibi. S, evet. Ama böyle i de bitireceğiz. S'yı uzatırken. Ga, s, s. Hani ihdina sıra, ihdina sıra. Orada da böyle tam aynısını yapıyoruz.
Devam ediyoruz. Fi etrab. Arkadaşlar şurayla bitireceğiz. Son harfimiz neydi burada? Yine sükûnü arız durduğumuz vakitte B harfi kalkali kübradır. Etrab. Etrab. Bu bir rıza. Kasiratut tarfi etrab. Hmm. Yine burada her türlü o B harfinde ne yapıyoruz? Sükûnü arız. Akabinde de arkadaşlar zaten meddi arız olduğunu bir önceki harften söylemiştik. Burası anlaşılmıştır umarım. Evet e, arkadaşlarım bugünlük dersim bu kadar. E, kusuruma bakmayın. Hayır, evet, o sadece belli harflerde vardır. Hükmü ra kesinlikle üstün, ötrelerde R A arası ses gelmez. Kati ve kesindir. R diye bir harf yoktur. Kesinlikle o ra'dır. Her türlü ra. Ne zaman incelir? Sadece bu hüküm ra'ya bir özelliktir. Onun bir ayrıcalığı vardır. Ona bir esre gelirse o zaman ri yaparsın. Ama böyle örnek veriyorum elif, b, t, t, cim, h, h, dal, zel, r. Yani hani orada R diye tabir olur ya yazarlar. Hayır, biz böyle bir tabir yok. R değildir. Kesinlikle Ra'dır o. Her türlü nerede söyle, söylersen söyle o harf Ra, Ru. İncelmez, kalınlaşmaz. O şekilde yani. Evet Ali abim Allah razı olsun. Bugün kaçırdın dersi, kayıt yapamadın ama zaten yirmi beş otuz dakikalık ders oldu. Asabi'nin melekleri, o nasıl bir tabir? Sen Aysel misin? Allah senin iyiliğini versin mübarek. Hadi kendinize bakın. Görüşürüz. Akşam dersimizi Allah nasip ederse açarız. Bugün sabah biraz işlerim olduğu için e, alelacele hızlı ders yaptım. Hızlı kapatmak zorunda kaldım. Haklarınızı helal edin. Lütfen şu yayına geldiğiniz vakitte de